Küresel salgında ülkeler nasıl pozisyon alıyor, nasıl adımlar atıyorlar? Ee, az önce Almanya örneğini verdik ee, Sayın Ergönül. Almanya neden çok vaka var ama az ölü sayısı var diye. Öte taraftan tabii İtalya'yı birazcık bir parça konuştuk. Bizim avantajlarımız, dezavantajlarımız ne konusunda bırakmıştık. Bir de yolda fikir değiştiren İngiltere gibi bir örnek var.
Evet.
Neden vazgeçti?
Evet.
Sürü bağışıklığıydı galiba, sürü bağışıklığı hikayesinden İngiltere.
Evet. <laughs> Evet. Evet, aslında çok ilginç bir örnek. Yani bilimsel açıdan da bilim tarihi açısından da oldukça ilginç. Normalde şöyledir aslında, sürü bağışıklığını aslında anlatalım. Aslında bir mantığı vardı İngiltere'nin ilk politikasında ama değiştiriyorlar şu anda. Şudur, şimdi bir kişi burada hasta olan bir kişi koronavirüste ortalama üç kişiye bulaştırır. Ortalama üç kişiye bulaştırdığını biliyorsak eğer, ki bunu Çin deneyiminden vesaire işte biliyoruz, bunu, bunda eminiz şu anda. Bu aslında küçük bir rakam değil. Yani bir kişinin üçe bulaştırması az buz bir rakam değil. Örneğin bu rakam birin altında olursa, yani bir kişi bir ya da daha az kişiye ortalama bulaştırırsa sönümlenir. Salgın ilerleyemez, orada durur. Bunun için aşılarız insanları. Yani aşıladığımızda kişiler bağışık olan insanlara çarpar ve orada durur. Bir salgın olamaz. Mesela bugün kızamık vesaire, hani bundan önce tartıştığımız <laughs> aşı karşıtları vardı.
Evet.
Kızamık aşısı olsun, başka aşıları e, olalım olmayalım tartışmaları vardı ama oradaki aşının mantığı toplumun belli bir oranını eğer aşılamış olur isek bunu engelleyebiliyoruz. Örneğin burada bir kişi üç kişiye bulaştırdığı için e, toplumun yüzde altmış yedisini, matematiksel bir formüldür bu, hesaptır, E, bağışıklamış olursak eğer o zaman bu salgın biter, ilerleyemez. İngiltere bunu hesaba gitti. Peki nasıl onlar bağışık hale gelecek? Hastalığı geçirecekler. Çünkü aşısı yok. Yani öbür türlü aşı devreye girdiği zaman toplumun belli bir oranı, işte sürün, sürü olarak kullanılıyor ama toplum demek daha doğru. Toplumun yüzde altmış altmış yedisi e, bağışıklandığında, üçte ikisi bağışıklandığı zaman bu iş biter. O zaman da biz bu işi kurtarırız diye bazı bilim adamları bunu ileri sürdü ve hükümeti etkiledi İngiltere'de. Onlar hadi bunu yapalım dediler. Ee, gençlerimiz e, işte geçirsin, e, yaşları ne yapacağız? Onlar da evlerde kalır, dışarı çıkmazlar gibi. Çok ilginç. Hani her ülkenin de sosyolojisi farklı, cesurca.
Cesurca.
Buna nasıl karar verirsiniz? Buna mesela diyelim bizler karar veremezdik böyle bir şey ki İngiltere'nin geçmişinde SARS'ta veya başka şeylerde bu tür tam tersi modellemeler yapan kişiler vardı. Onlar devreye girdi. Onların bir yazısı yayınlandı bir hafta önce. Ee, Sir Roy Anderson, işte Imperial College'da, yani Kraliyet e, Okulu'nda diyelim, e, çalışmakta olan matematik modelci ve tıp doktorları aynı zamanda.
Hı hı.
Bunlar bir çok güzel bir makale yayınladılar. E, bu makalelerin benzerini başka hastalıklar için yayınlamışlardı zaten. Benim alanım olduğu için çok iyi biliyorum. Bu kişileri de tanıyorum.
E, o modellemelere göre dediler ki biz o salgın eğrimizi, büyük salgın eğrimizi yataylaştırabiliriz, yatıklaştırabiliriz. Bunun için de sosyal mesafelendirme çok önemlidir. Yani en uç örneği kişilerin evlerine kapanması. Bugün tam olarak da başaramadığımız Türkiye'de aslında.
Evet, başaramadık.
Çok, <laughs> evet, bir mesafe aldık ama e, anladığımız anlamda değil. İşte bunu yaparsak dediler, o halde biz şeyi sağlayabiliriz. E, öteleyebiliriz, eğriyi yatıklaştırırız, ileri atarız. Yani ileri tarihe atarız. İleri tarih ne? Belki araya yaz girer, sonra sonbahar olur. Toplumun o zaman sonbaharda yüzde altmışı, altmış yedisi bağışık hale geçer mesela. Sonbaharda da sürecek çünkü. Yazın azalacağını varsayıyoruz. Solunum virüsleri çok yazın salgın yapamazlar gibi bir hesaba dayanıyor iş. Ha, o sürede ilaç çıkar, işte şu olur, bu olur filan, ne kadar ötelersek kayıpları azaltırız. Bu politika bu makale üzerine İngiltere'de tartışıldı ve kabul edildi şu anda. Çok ilginç. Yani bilim insanlarının, bir grup bilim insanının ikna etmesi ve politikanın değişmesi, onların da bunu evet demesi bizim için çok öğretici oldu. Bu haftanın olayıydı bence.
Ve bugün itibariyle de e, kafeleri, restoranları kapamaya karar verdiler İngiltere'de.
Evet, evet, evet.
Okullar bile ne kadar geç kapanmıştı. Ama o izolasyon tedbirlerini de anladığım kadarıyla bugün itibariyle çok sert bir şekilde uygulamaya başlıyor İngiltere'de.
Başlıyorlar, evet.
Şimdi bizim avantajlarımız ve dezavantajlarımız.
Evet, şimdi bizim avantajlarımız var. Mesela bizim, tabii, e, bence erken davrandı.
Erken davrandık mı? Davranabildik.
E, Bilim Kurulu'nun kararları da olsa, Sağlık Bakanlığı'nın, hükümetin aldığı kararlar da olsa erken davranıldı. E, gayet e, işte uçak, uçuşlar vesaire kontrol altına alındı. Bir de yapısal avantajımız var. O da şu, enfeksiyon kontrol komiteleri var örneğin bizim hastanelerimizde. Birçok Avrupa ülkesinde de vardır ama bu her ülkede de yoktur. Yani enfeksiyon kontrol komiteleri, enfeksiyon hastalıkları uzmanı ve hemşireleri çalışırlar. Bunu insanlar görmezler ortada, hani e, poliklinik hizmeti falan gibi olmadığından sürekli e, sürveyans denilen izlem yaparlar. Yani hastaları kaydederler, enfeksiyon acaba oldu mu olmadı mı, neden sonuç ilişkisi olarak bunu araştırırlar. Varsa üstüne giderler. Şimdi bu komiteler bu işi sürdürüyor şu anda. Kontrol olayını, yani hastanelerde ve yaygınlaşmamasını engellemek için bu komitelerin ağırlıklı görevleri var. Böyle bir geleneğimiz var. Son yirmi yıldır özellikle sistemleşmiş bir geleneğimiz var. Bu bir başka avantaj. Bir başka yine avantaj belki sosyolojik toplumsal avantaj. Mesela işte saat dokuzda sağlık çalışanlarının desteği ile somutlanan, bazen çok iyi dayanışabilen bir toplumuz biz. Ee, çok farklı e, gruplar bir seferberlik haline girebiliyoruz. Öyle zannediyorum. Yani bunu sosyologlar belki daha iyi bilir ama
Kriz anlarında bence de evet e, tutunabiliyoruz birbirimize.
evet, evet bu bir avantajdır aslında. Bunlar güzel şeyler. Ee, bunun dışında ise Daha iyi nasıl olabilir? Bunun da arayışını biz ister istemez sürdürüyoruz. Yani
Dünya Sağlık Örgütü de tavsiyelerde bulunuyor galiba bununla ilgili.
evet, Dünya Sağlık Örgütü çok net tavsiye. Mesela dedi ki test yapın. Test, test, test dedi hatta başkan. Bunlara bakın dedi, mutlaka testi yapın dedi. Saydam olun diyor mesela, saydam olun. Saydam olmaktan şunu anlıyoruz aslında. Ee, örneğin e, epidemiyolojide e, enfeksiyonların ya da salgınların nerede, ne zaman ve kime olduğu çok önemlidir. Yani kişi, kişinin özellikleri, kişi derken yaş, cins örneğin, yaşını cinsini bilmeliyiz. Örneğin hasta olanların şu anda ve nerede olduklarını, ne zaman bunu aldıklarını bilebilmeliyiz. Bunu eminim Sağlık Bakanlığı kendi içinde yapıyordur. Bir haritalandırması var. Bunu harita üzerinden gideriz. Yani biz haritalara çok yakın bir e, meslek grubuyuz o anlamda. Haritaları sevmek durumundayız. Ee, örneğin ülkeler bunu yayınlıyorlar. Çin de bunu yaptı. Yani işte bizim haritamız şu, e, Türkiye haritası olgular böyle dağılıyor. Türkiye haritası üzerinde bu bize ne sağlıyor? Risk gruplarını görmemizi sağlıyor. Acaba orada bir sorun mu var? Veya yaş ortalamamız ne? Kim ölüyor? Kim kalıyor? Kaç hastamız var? E, cins faktör mü? Gibi. E, umarım bunu bakanlık yapacaktır. Hani böyle bir şey. E, örneğin e, geç açıklanıyor bir de Sayın Bakan <laughs> e, şöyle geç saatte, saat olarak kastediyorum yani.
Geç açıklanıyor derken saat olarak. Evet, gece on ikiye doğru, yani on iki civarında açıklanıyor.
Evet. Açıklanıyor. Bu, bunun ben bir parça e, insanları ürküttüğünü zannediyorum. Yani gece yarısı olması. E, tam gece vakti açıklan. Bilmiyorum, bunu tabii değerlendirirler. Bilim kurulu veya e, Sayın Bakanımız da değerlendirir ama bunların gün, yani böyle bir gece açıklama yapmaya gerek yok aslında. Yani bu harita olması.
Uyku kaçırıyor. O yüzden mi diyorsunuz?
<laughs> Ben bilmiyorum tabii.
Ya da o saat bekleniyor belki meraklılar için. Ya da o saatten açıklandıktan sonra biraz göze uyku girmiyor.
Girmiyor. Yani bunun yerine ben şunu tercih ederim. Örneğin bir harita haritamız olsa biz o haritadan ulaşıp görsek ne kadar vakamız oldu, ne oldu, nereye gidiyoruz. Örneğin dediğiniz İngiltere, İtalya saat sekizde açıklıyor mesela. Daha makul bir saat, hani gün şeyinde falan gibi. Bunun gibi umarım ve bize çok, çok şey öğretir. Yani vakalarımızı takip etme kapasitesini artırır bundan sonrası açısından da.
Peki, kısa bir aramız daha var hocam. Ara verelim, tekrar devam edeceğiz kaldığımız yerden.